Evet arkadaşlar, Hürriyet'teki röportajı okudunuz. Hadi gelin şimdi hikayesini bir de YouTube'da size ben anlatayım. Yani tabii Sarsılmaz'ı daha önceden biliyorsunuz. Birkaç defa çekimlere gittim. Belki bugün size heyecanlı gelmeyebilir bazı şeyler. Çünkü atış yapmayacağım. Ama her zaman söylerim. Yolculuk hedeften de bazen daha değerli olabilir. Sarsılmaz'ın yolculuğu bence dinlenmesi gereken hikayelerden bir tanesi. Şimdi şurada gördüğünüz ürün, yanlış hatırlamıyorum, İnşallah hata yapmıyorumdur ama 350 tane şu anda ürettikleri ürün var. 350. Ve bu 350 tane ürünün aslında geldiği yer ve potansiyel itibariyle baktığınızda ilk başlangıcı nereye gidiyor biliyor musunuz? 1870'leri yıllarında Elazığ'dan Amerika'ya giden ve Amerika'da Colt firmasında 3 sene çalışan, sonra Türkiye'ye dönen ve bugünkü tabirle o teknolojik birikimi Türkiye'ye getiren ve ilk defa Türkiye'de o dönem için kendisiyle ilgili söylüyorum. Sarsılmaz'ın tarihi oraya gidiyor. Ağızdan doldurmalı tüfek yapan firmaya kadar gidiyor. 1870'li yıllardan bahsediyorum arkadaşlar. Hadi biraz daha gelelim, saralım. Nuri Killigil'le yollar kesişiyor. Nuri Killigil'in fabrikasına, tabancayla ilgili bölüme aslında babanın babası diyebileceğimiz kişi ortak oluyor. Ve bir dönem onun üretimi konusunda ve diğer konularda hem finansman hem de ortaklık olarak beraber çalışıyorlar. Hani diyorsunuz ya, Nuri Killigil'in hayatı belki bir yerde bitti ve ilerleme zannediyoruz. Ama aslında hayatın içerisinde kesişen hikayeler daha sonra farklı yerlere doğru evriliyor. Biz koptuğu için bilmiyor gibi olabiliriz. Ama bugün Nuri Killigil'le beraber bir ortaklık yapmış olan bir firmanın başka bir yere yine aynı işi yaparak sarsılmazı meydana getirdiğini görüyorsunuz. Tabii ilk dedeyi Colt'a giden ve orada bu silahı yapmayı öğrenen firmadan bahsediyoruz. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Biz asker milletiz, hepiniz biliyorsunuz değil mi? Yani konuşacak hiçbir şey yok. Kendimizi koyduğumuzda milattan önceye kadar götürüyoruz. İlk düzenli orduyu yaptık diyoruz. Ama maalesef Türkiye'deki silah firmalarının Tarihi süreçlerine baktığınızda 100 yıl zorlayanı yok. Beretta firması için konuştuğumuzda 1500'lerin ortasında bir tarih veriliyor. İlk üretime başladığı tarihten bahsediyoruz. Neredeyse ilk ateşli silahın meydana çıkmasıyla ve daha sonra ilerleyen süreçte firma devam ediyor. Peki neden bizim arkadaşlar ordularımız binlerce yıllık ama neden ürettiğimiz firmalar bu kadar küçük? Yani tarih olarak küçük. Bir tarih, bir sıkıntı var değil mi arkadaşlar? Size de bir şey uymuyor değil mi? Bir şey ters. Normalde ülkelerin ordularının ve şirketlerinin ömürleri birbirlerine yakın olabilir. Şöyle söyleyeyim, bir devlet yıkılır, o devlet ortadan kalkar. Arkasına bir devlet kurulmamışsa ortadan kalkan şirketler görebilirsiniz. Ama öyle değil ki. Biz birbiri arkasından devam eden bir Osmanlı'dan bahsediyoruz. Osmanlı'dan sonra devam eden Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz. Niye bizim şirketlerimiz yok? Aslında bu soru hepimizin sorması gereken yerlerden bir tanesi. Bizim şirketlerimiz şu anda Amerika için bahsedersek, işte Colt'lardan bahsedersek, Winchester'lardan bahsedersek, 1800'lerin başında başladıkları yolu biz şimdi yakalamaya çalışıyoruz. Ve bizim ilk şirketlerimiz maalesef Türkiye'de 97-98 yılında tabanca üretim izinlerini alabildiler. 2000'lerin 2007'de de tüfek yapım izinlerini alabildiler. Ne kadar acı değil mi? Bu hiç sorgulandı mı? Şunu söyleyen arkadaşlarım oluyor, ben duyuyorum. Ya uçak yapmak ayrı bir teknoloji. Kabul. Yani yanlış ama kabul. Hiçbir şey söylemiyorum. İtiraz etmiyorum size. Çok doğru söylüyorsunuz. <laughs> İyi de tüfek yapmak için de büyük bir teknolojiye ihtiyaç var mıydı? Yapardınız ve öğrene öğrene devam ederdiniz. Niye vazgeçtik? Hem asker millet olduğunuzu söyleyip hem de dışarıdan silah ithal ederek ikame ettirebilir miydiniz? Siz bulun, cevapları bulun. Şimdi gelin beraber, arkadaş da gelsin beraber. Şimdi ürünlere bakalım. Bugün bulunduğumuz Sarsılmaz Silah Fabrikası yıllık kapasitesini söylüyorum size. Tabanca ve tüfekte, makine tüfek dahil olmak üzere. Yıllık üretim kapasitesi arkadaşlar 500 bin. Bir daha söyleyeyim mi? 500 bin. Mesela bizim ilk Amerikalılardan aldığımız ve sipariş verdiğimiz, hatta Almanlardan sipariş verdiğimiz silahların da yaklaşık 500 bin 600 binliydi. Yani Osmanlı işte son dönemlerinde bu Rusya ile çatışmalar başladığında Winchester'ı çok fazlasıyla kullanmaya başlıyor ve rakamlar 500 binli rakamlarla siparişler veriliyor. Bugün yalnızca Türkiye'deki silah fabrikalarından bir tanesi yıllık 500 bin tane silah üretebiliyor.
Burayı görmek, bu aşamaya gelmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlayabildiniz mi? Aslında bu devrimsel bir şeyden bahsediyoruz. Yıllarca başkasının en büyük para kazandığı bir kaynakken şu anda bu ülkede Sarsılmaz Silah Fabrikası tek çatı altında bu kadar çeşit üretebilen Avrupa'nın net birinci şirketi, en büyüklük anlamında söylüyorum. Dünyada da iddialı olmasın ama muhtemelen en büyüklerden bir tanesi. Bunu diğer şirketler için de söyleyebilirsiniz. Türkiye'nin çok önemli şirketleri var, silah üreten şirketleri var. Bugün Sarsılmaz'da olduğu için onları söylemeyeceğim. Onlara gittiğim yerlerde söyleyeceğim. Her biri birbirinden çok değerli. Evet, şu anda gördüğünüz bütün silahlar tasarımlarıyla, üretim haklarıyla, lisanslarıyla beraber yerli ve milli silahlara bakıyorsunuz. Aslında bir kez daha söylüyorum. Biz Karadenizliler olarak hep şununla büyütüldük. Yani her Karadeniz'de bir tane ustaya gitseniz derlerdi ki dünyadaki her silahı yapabilecek kapasiteye sahip. Benim çocukluğum böyle geçti. Öyle hikayelerle geçti. Hatta bir şey anlatırlardı zamanında. Saddam'ın öyle bir silahı varmış ki o silahı kimse yapamıyormuş. Onu kim yapmış? En çok beğendiği silahı Karadeniz'de bir usta. Hatta fotoğrafını bile çekmişlerdi, göstermişlerdi. Peki o zaman söyleyelim. Bizim bu kadar ustalarımız vardı da niye 1998 yılında Türkiye'de tabanca üretimini iznini kimseye vermedik? Ve yurt dışından silah almaya devam ettik. Silah yapacak ustamız mı yoktu? Teknolojimiz mi yoktu? Ekipmanımız mı yoktu? Paramız mı yoktu? Nuri Killigil'in zamanında yaptığı parabellum tasarımı ve ürettiği silah bugünkü silahla neredeyse birebir benzer. 9 milimetrelik bir parabellum tasarlıyorlar ve üretiyorlar da. O günkü tasarım bugünkü tasarımla aşağı yukarı temel olarak aynı. Demek ki yapabilmişiz. Yapmışız, yapabilmişiz bile fazla. Yapmışız. O zaman size bir tek şey düşüyor. Kim yaptırmadı? Kim engelledi? Ve Türkiye'yi Lozan'da reddettiğiniz kapitülasyonları gizli gizli Türkiye'nin içerisinde üretimi engelleyerek dışa kim bağladı? Hadi bu soruları okuyun, araştırın, bulun. Ben söylemeyeyim, işin işi hitabı politikaya giriyor. Bakın bu makine tüfek 7.62. Şu anda en çok kullanılan silahlardan bir tanesi, özellikle araç üstlerinde ve komando birliklerinde çok fazla kullanılıyor. Şu gördüğünüz Hürkuş'ta kullanılacak olan makine tüfek.
Gördüğünüz 12.7 mm'lik uçak savar dünyada şu anda en fazla istek olan silahlardan bir tanesinden bahsediyoruz. Türkiye'deki üretici firmalar 2023 yıllarını doldurmuş durumdalar arkadaşlar. 2024'ün de neredeyse tamamını doldurmak üzereler. Türkiye'deki firmaların büyüklüğünü ve bu işi ne kadar iyi yaptıklarını anlatmak adına söylüyorum. Maşallah diyelim ve devam edelim. Bunu ben hatırlar mısınız bilmiyorum. Şeyde çekmiştim. Nerede çekmiştim? Saha Expo'da çekmiştim bunu. Ve sağ olun size çok izlenenlerden bir tanesine girmişti. Tabii şöyle bir şey var. Yani Türkiye'de her türlü konuyu eleştirmeye hazır potansiyel bir grup varken inanılmaz bir şekilde de yapılan her şeyi güzel görmeye çalışan büyük bir ekip de var. Bunu çektiğimde beğenen çok arkadaş olduğu gibi şunu yazanlar da oldu. Aa, bu malın aynısı Çin'de üretilen bir robot. O zaman neyin var? Arkadaşlar bu bir tasarım. Ve belki biliyorsunuz son dönemde mağara operasyonlarında en çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerden bir tanesi. Meskun mahal içine geçerli bu. Dar alanlara girdiğinizde size ateş desteği verebilecek bir silaha ihtiyaç var. Ve bunu tasarlıyorsunuz. Buradaki önemli olan şey bu robotun yürümesi değil arkadaşlar. Bunun bu sistemle beraber yazılım olarak yapılması. Ve şirket 2023 yılı içerisinde robotu yazılımı dahil olmak üzere her birini baştan tasarlamış. Ve 2023'te bunu artık denemeleri için silahlı kuvvetlere teslim etmeyi düşünüyor. Bir kez daha söyleyeyim mi? Robotu, yazılımı ve üzerindeki bütün donanımıyla. Asıl burada değerli olan, katma değer olan robotun kendisi değil, yazılımın kendisi arkadaşlar. Evet, ben size bir hikaye anlattım. Farkındaysanız hedeflerden bahsetmiyorum. Yalnızca yolculuktan bahsettim. Ve bunlar bir boyutta olmayacak, onu da söyleyeyim. Silahlı kuvvetlerin ihtiyaçlarına göre, üzerine konacak olan ekipmanın büyüklüğüne göre ebat ebat yapmayı düşünüyorlar. Bu bazen bir küçük bir mağaraya girmek olacak, bazen bir eve girmek olacak. Belki sokakta beraber sizinle beraber devreye atacak. Aslında bugün silah şirketlerimizin veya savunma sanayi şirketlerimiz aslında güne oynamıyorlar arkadaşlar. Geleceğe oynuyorlar ve geleceğe yatırım yapıyorlar. Bugün bu şirketlerin uğraştığı projeler ve proje büyüklüklerine baktığınızda aynı zamanda Atak helikopterin önündeki 20 milimetrelik topu yaparken aynı zamanda üçlü namlu sistemli döner topunu yaparken aynı zamanda FNSS, Nurol ve diğer şirketlere 25 milimetrelik top sistemi yapıyorlar. Bu gördüğünüz yalnızca ürün. Değerli olan düşünce, fabrika. Hani derler ya, yerli ve milli üründen çok bizim yerli ve milli sanayiciye ihtiyacımız var. Evet, 1800'lerin sonunda Amerika'ya giden, Colt'ta silah yapmayı öğrenen bir dedenin hikayesi, daha doğrusu dedelerin dedesinin hikayesiyle başlayan bir sarsılmaz hikayesi. Evet, şimdi robota dönüşmüş durumda. Hangisini daha çok sevdiniz? Dedenin dönüşüne mi? Yoksa şirketin dünya devi olmak için ilerlemesine mi? Hadi bir dahakine görüşürüz.